Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz eylem. Başlığını tahtaya yazdım gördüğünüz gibi. Eylem, ilk olarak eylemin eş anlamlısını söylemek istiyorum. Eylemin diğer bir adı da fiildir. Bunu da bilin, biz genelde eylem adını kullanacağız ama diğer adının da fiil olduğunu belki ilerleyen öğrenim hayatınızda muhakkak karşılaşacaksınızdır. Eylemden başlayalım. Gayet basit. Daha önceki derslerimizde de çok tekrar etmiştik bunu. Hemen kısaca size tanımını yapayım. Bir cümlede iş, oluş, hareket gibi durumları bildiren kelimelere denir. Mesela ne mi? Ben şu an ne yapıyorum? Ders anlatıyorum. Ne yapıyorum? Anlatıyorum. Ne yaptığımı söylüyorum size. Dersi anlatıyorum. Buradaki anlatıyorum kelimesi eylemdir. Mesela nasıl anlatıyorum dersi? Ayakta duruyorum. Ayakta duruyorum. Durmak. Ne yaptığımı söylüyorum. Buradaki durmak eylemdir. Bunun gibi birçok kelimeyi eylem olup olmadığını bulmak için de çok kolay bir yol var. Önce yazalım bir eylemimizin tanımını. Ne demiştik? İş, oluş ya da hareket gibi durumları bildiren kelimelerdir. Genelde cümlelerin en sonunda bulunur. Hemen bir tane örnek yazalım mı? Yazmıştık daha önce de. Koşmak mesela. Gelmek, yatmak, silmek. Bunu çoğaltabilirim. Size şunu sormak istiyorum. Bakın buraya 4 tane örnek yazdım. Sizce bu 4 örneğin ortak bir özelliği var mı? Sizin dikkatinizi çeken. Benim dikkatimi çeken bir kısım var. Hepsinde aynı olan, ortak olan. İpucu vereyim. Sizce aynı ortak olan heceler olabilir mi? Bence olabilir. Ne bunlar biliyor musunuz? Bak. Koş, mak, gel, mek, yat, mak, sil, mek. İşte biraz önce söyledim ya, eylemi cümlede bulmanın püf noktası bu. Eğer bir kelimeye mak veya mek eki geldiğinde bu kelime anlamlı bir kelime oluyorsa bu eylemdir. O zaman püf noktamız ne? Kelimenin sonuna mak veya mek fark etmiyor. Bu ekleri getirdiğimiz zaman Eğer ortaya anlamlı bir kelime çıkıyorsa bu bir eylemdir. Yani bir cümlede eylemi bulmak bu kadar basit. Örneklerimizi bununla çoğaltabiliriz çocuklar. Mesela bir tane cümle söyleyeyim. Yarın okula gideceğim. Burada dedik ya, eylemi bulurken cümlenin sonuna bakacağım. Genelde eylemler kurallı ve anlamlı cümlelerde cümlenin en sonundaki kelimedir. Bugün okula gideceğim. Şimdi gideceğimi düşünüyorum. Gideceğim. Mek ve mak ekini getiriyorum buna. Gitmek. Gitmek. Sizce anlamlı bir kelime oluşturuyor mu? Bence oluşturuyor. O zaman ne diyoruz buna? Gitmek. Eylemdir diyorum. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Bununla ilgili. Bardak kelimesini vereyim size. Bardak. Bardak kelimesi sizce eylem midir, değil midir? Mutfaktan bir bardak su aldım cümlesindeki bardağı düşünün. Bardak. Bardağın sonuna mak veya mek ekini getireyim. Bardak mak veya bardak mek. Sizce anlamlı bir kelime oluşturuyor mu? Bence hayır. O zaman ne diyoruz? Bardak bir eylem değildir. Cümleden de anlaşılacağı gibi mutfaktan bir bardak su aldım. Cümlenin sonunda ne var? Aldım var. Benim ne yaptığımı söylüyor. Aldım. Getirelim sonuna mak veya mek eki. Aldımın sonuna almak. Sizce anlamlı bir kelime oldu mu? Evet oldu. Demek ki almak neymiş? Eylemmiş. Görüşürüz.